Ayı genel olarak ne anlama gelir? Rüyada görülen ayı genellikle şu şekilde tabir edilir. Hilekar, kötü huylu ve güvenilmez bir insan, cahiller tarafından değerli görülen düşük karakterli biri, fitne ve bela sahibi kişiler, bazen de hapse düşmeye işaret eder.
Rüyada ayıya binmek, rüya sahibinin ayıya binmesi, kişinin durumuna göre farklı yorumlanır. Eğer rüyayı gören kişi ehil ve layıksa, dini ya da dünyevi bir makam elde eder. Eğer bu makama uygun değilse, büyük bir üzüntü ve korku yaşar ancak sonrasında bu durumdan kurtulur. Devlet tarafından bir menfaat göreceğine de işaret edebilir.
Rüyada ayı avlamak veya ayı öldürmek, bir ayıyı avlamak veya öldürmek, düşmana karşı zafer kazanmak anlamına gelir. Kişinin sıkıntılarından kurtulacağına ve düşmanlarını alt edeceğine delalet eder.
Ayı ısırması ne anlama gelir? Rüyalarda hayvanların ısırması genellikle olumsuz yorumlansa da, ayı ısırması iyi sayılır. Kişinin beklenmedik bir menfaat elde edeceğine veya güçlü bir destek göreceğine işaret eder.
Rüyada ayı eti, sütü veya derisi görmek, ayı eti ve derisi, düşman malı olarak yorumlanır. Ayı sütü görmek, korku ve endişe içinde olmaya delalettir.
Kadınlar için rüyada ayı görmek. Bir kadın için ayı görmek, özellikle şu anlamlara gelebilir. Yeni düşmanlar edineceği anlamına gelir. Hayatında bir takım aksilikler ve zorluklarla karşılaşacağına işaret eder. Eğer bir kadın rüyasında bir ayıyı öldürüyorsa, tüm bu sorunların üstesinden geleceğine delalet eder.
Farklı kaynaklara göre ayı yorumu Kirmani'ye göre, ayı, akıldan yoksun, insanlıktan uzak bir erkeği temsil eder. Diğer rivayetlere göre, ayı görmek, fitne ve bela getiren bir insanı simgeler. Sonuç olarak, rüyada ayı görmek genellikle düşmanlık, sıkıntı ve aldatıcı insanlara işaret eder. Ancak, ayıyı öldürmek veya ona üstün gelmek, kişinin bu zorlukları aşacağı anlamına gelir. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz.